Güzel gibi.
Çok hoşuma gitti. Her yerde bunun oyuncakları var burada. Bu cüzdanmış şöyle. Galiba bundan alacağım dönerken bozuk para cüzdanı.
İçerideki kocamanı göster.
Aha işte oyuncakları dediğim de bu. Şöyle bir şey. Şu an çok belli olmuyor poşetin içinde de. Kocaman bir ahtapot böyle.
Ben şunu denemek istiyorum.
<laughs> Bunlar hep fake yemekler. Yani yemeklerin bu şekilde maketi duruyor ve aşırı gerçekçi.
Aslında daha para bozdurabilirdik ya.
FaceTime.
Ya.
Yengeç deneyeceğiz ilk defa. Seçtin mi?
Şunu seçtim.
Hem de
Mert şunu seçmiş. Hem de kral yengeç, evet. Burada böyle pişiriyorlar.
Yeah, one more this one.
Bir de yılan balığı çok ünlüymüş burada. Bunu böyle şiş halinde yiyeceğiz. Bu normalde üstünde pilavla ünlü bayağı. Ama bir sürü şey yemek istediğimiz için şundan bir şiş, bir de yengeç deneyeceğiz.
Ben de aslında iki
Aynen ikimiz de bir şey.
Artık Merto'nun da kamerası var.
Belki böyle bir şey yap.
tabii ben artık influencer ortasıydım ve arkasıydım ve can kuşuydum.
Yani.
Sağın
Şimdi influencer karısıyım.
solun influencer.
Paşasının karısı.
İnanamıyorum.
Evet.
Aynısı senin için de geçerli.
Alalım mı lan?
Kocam azıcık, azıcık şifalandı.
Azıcık şifalandık.
Atkıyla oturuyor.
Ya.
Bu sefer sağlığa yapabilir miyiz kocam, çünkü azıcık şifalandığı için.
Sağlığa sağlığa.
Sağlığa dostlarım.
Hadi sağlığa yapıyoruz.
Sağlığa.
Şerefe çilekler.
Bunda da asla
Şerefe olsun.
Ne deniyoruz biliyor musunuz? Şimdi Kuromon Market diye bir yerdeyiz Osaka'da. Yılan balığı deniyoruz. Bir de yengeç deneyeceğiz. Yengeç ve yılan balığı daha önce hiç yemedik. Mert yemiş yengeç. Mert o deniyor şu anda.
King Crab.
Şöyle gösterebilir miyim?
Bayağı iyi.
Güzel mi?
Dış böyle bir şey.
bir şey söyleyeceğim yalnız. Kılçıklar temizlenmemişler.
Yumuşacık.
Bu arada balık tadı aroması çok aromalı. Hoşuma gitmedi.
Çok balık, balık, balık tadı. Ama kötü değil, çok yumuşak geldi bana.
Bir şey diyeceğim. Dönüşte
Sen niye ağzından çıkardın?
Kılçık gelmiş.
kılçık geldi.
He.
Çok şey tatlı ya.
Kılçıkları ayıklanmamış galiba. Thank you.
Sorry, do you have salt?
Biz buradaki her yemekte tuz arıyoruz. Çünkü her şey çok tuzsuz geliyor. Değil mi kocam?
Çok tuzsuz.
Evet. Balığın kılçıkları ayıklanmamış ama yumuşacık.
Ben de acaba şöyle etiketimi mi kessem?
Sadece çok balık tadı var. Thank you.
Thank you.
Çok balık tadı var ama bence güzel. Kötü de diyemem. Kötü der misiniz balığa Evren Bey?
Demem.
Sen ne dersin balığa? Balık.
Alacağım.
Demem ha.
Sen ne dersin balığa?
Beğendim.
Güzel yani.
Kamerayı çevir.
Şu şekilde keseceksin, önüne alacaksın. Çatır çatır yiyeceksin.
Allah.
Açık zaten.
Bakın ne kadar etli içi. Benim düşündüğüme göre çok lezzetli.
Kafa tarafını. Evet. Ve besin değeri aşırı yüksek.
Vay, bayağı güzelmiş.
Oo. Tabasco
Kendi tadı çok böyle lezzetli, böyle yoğun bir lezzetli tadı var. Böyle yemek kültürü zengin yere gitmeyi çok seviyorum ya.
ne yapmaya? Hı, evet, okey.
Bitmiyor denenecek şey yani.
Zengin deyince paralı yer aklıma.
Sürekli bir şey deniyoruz her gün. Bak kaç gün oldu hala bitmedi deneyeceğimiz şeyler.
Daha bir sürü şey denemedim.
Evet.
Bence Türkiye'de böyle ki ya.
Ben çok felaketlerde bir yeme tarzım var.
Türkiye de iyi.
Türkiye bayağı iyi bu arada.
Aynen.
Türkiye bayağı iyi.
Bakın bu eklem yeriymiş.
Bu yenir mi?
Ya.
Şöyle. İyi yaşa kocam.
Müptelası mı oluyor kadın?
Çok hoşuma gitti ya.
Zenginler boşuna yemiyor değil mi?
Vallahi.
Türkiye'de biz bunu yiyemeyiz ama, değil mi?
Yeriz de.
Kaç paradır bu?
Tadımız kaçar ya.
Kaç para Mert abi mesela böyle yesek bir tane?
King Crab ben çok görmedim. Var, İstanbul'da vardır da.
Biz şu an tane bacağı 500'e mi yemiş olduk?
1000 liraya.
Tanesi 5000 lira mı?
Evet.
Türkiye'de 3000 falan olabilir mi?
De.
Daha fazla.
Olabilir, daha fazladır.
Türkiye'de bu arada gerçekten bu boyutta yengeç bulamayız.
Evet. Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Yine bir paket açılışı yapıyoruz. Daha önce de yapmıştık ama oraları görür müsünüz bilemem.
Görürler görürler. Kura Sushi'yi açmıştık. Nuro bu simskilerden karışık...
Simiski diye okunmuyor bence bu. Simiski diye okunuyor.
<laughs> Simiskilerden karışık almıştı. Ama çıkanlardan bir tek kahveden memnun kalmıştım. Kahve tutan simiskiden memnun kaldı.
Yani aslında genel olarak memnun kalmıştım ama hayalimdekilerden çıkmamıştı.
Hayalinde bir tane var.
Bir de orada birthday serisi yoktu. Bu birthday serisi.
Evet.
Ve
Bir istediğini göster oradan.
ben 12 Kasım'da artık 30. yaşımı dolduruyorum. O yüzden kocam bana birthday olanı görünce aldı.
Büyüyor artık.
İstediğim de şu, görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Harika bir şey.
Kendisine hediye paketi yapmış yatan bir tane simiski.
Evet, çok tatlı.
O yüzden şimdi
Şimdi o mu çıkıyor diye açıyoruz. Bu simskilerde de olay şuymuş aslında. Alıyorsunuz bir seriden, o seriden sürpriz çıkıyor. Bilmiyorsunuz ne çıkacak.
yani hangisi çıkacağını bilmiyoruz. Şu an ben bu birthday serisini çok istediğim için kocam bana hediye aldı.
Çok heyecanlı bir şeymiş bu arada.
Teşekkürler kocacığım.
Teşekkürler kocası.
Bakın istediğim olan şurada daha büyük görünüyor.
Kocadan bir öpücük geldi.
Görebiliyor musunuz?
<laughs> Çok tatlı görünüyor.
Bu ay
Thank you. Bardak çok tatlıymış. Bardağı göstereyim.
hediye paketine o değil.
Evet, başka bir şey bu.
O değil.
Başka bir şey. Ya bir ya üç.
Bunlardan da şudur. İnşallah birdir. Bir.
Bir.
Yine kocam çıktı.
<laughs> Çok tatlıymış ama. Ben çok beğendim.
Bunu görebilecek misiniz? Hemen şöyle bir şey yapalım.
Ey. Azıcık daha yaklaşayım mı?
Şöyle. Gördünüz mü? Şu önden mi göstereyim profilden?
Benim şöyle bir tezim var. Bence en çok sevileni çok az üretiyorlar.
Çünkü daha çok alınsın.
Çünkü evet, mesela bulamadıkça alıyorsun ya. O yüzden bence çok az üretiyorlar onu ki insanlar aldıkça alsın diye düşünüyorum. Ben olsam öyle yapardım.
Bunların
Evo böyle birilerinin içtiği bir şeyi gördü. Bundan söyledi ama listede yokmuş.
soda benziyor.
Ne bu ya? Alkollü mü bu? Alkollü bence.
Bence alkollü.
Güzel bir şey ama.
Güzel. Yakalandık, Evo geldi.
Ne yaptınız ya?
İçkini elden ele döndürüyorduk.
Ben bundan içerim bu arada.
Evet.
İkinci tur bundan içilir. Fenerbahçe transferini böyle mi?
Evet.
Normal.
Güzel.
Çok güzel.
Beğendin mi Evoş?
Beğendiniz mi? Çok sıcak duruyor.
Sıcak.
Buna mı alacağız?
Ben öyle yaptım.
Bunu alıyormuşuz buradan kesip.
Çünkü burada çok sıcak olur gibi geldi.
Mantıklı.
Herkes uyuyor da şey yok şu an. Çok suyum şu.
Çok istiyorum. Yok mu ortada? Alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ben yavaş yiyen biriyim ya genel olarak. O yüzden bana sıcak tavada gelen şey çok işime geliyor.
Evet.
Çünkü soğumuyor. Oha, benimki bayağı tuzlu hatta.
Bakayım.
Beğendiniz mi? Herkes beğendi mi?
Beğendim.
Sen beğendin mi?
Bu arada yumurtalı güzel.
Bir de sen yumurta yemek istiyordun ya böyle bütün bütün.
Mücver gibi biraz.
Evet.
Mücver gibi gerçekten.
Evet, mücver gibi. Pirinç var ama içerisinde değil mi?
Yine bayağı uzun sürede geldi.
Aceleri olmadığı için.
Evet, acı olmadı.
Bence herkes sallıyor burada ya.
Bence de.
Evet.
Ya bu da işi herkes severek yapıyor bence.
Aynen. Bence de.
Böyle
İnsanlar da şikayetçi değil ya. Bence onun da etkisi olabilir.
Evet.
Kimse yemeğim geç geldi, nerede kaldı demiyor.
Ben memnunum.
porsiyon azmış.
Sen de böyle yap.
Beğenildi.
Açamıyorum bu şekilde.
Oğlum çok büyük.
Hat mı?
Evet, çok sıcak.
O bayağı sıcak.
Nasıl yiyeceğiz o zaman?
Burada yenecek bir şey değil bence.
Poşetin içinde civcivleniyormuş o.
Orada oturacak bir şey yok mu?
<laughs> Ne demek ya?
Vardı.
E niye orada yemiyoruz biz?
Sen de kopar. Bakalım içine.
Titrek.
Nasıl?
Beğenmedim.
Yorum yap, yorum yap.
Çok yumurta.
Yumurta mı kokuyor?
Bu hiç tatlı bir şey değil.
Değil mi tatlı? Hayda.
Bulut omlet bu. Cheesecake değil bu.
Hiç tatlı değil.
Şey bu yana. Hava kabarcıklı bir omlet.
Porsiyon. Çok iyi pazarlama.
Hamurun çıtır beklemiştim. Yine bol yumurtalı bir hamur.
Detone reis ya.
Hastayım, ne yapayım?
Kocam
Hastayım ya.
hasta olma. Sağlıklı ol.
Göz var, göz.
Bir şey diyecektin ama anladım onu. <laughs> Ya. Nasıl bakmadan yapabilir ya?
Ben birazcık hasta olduğum için sesim gitti. Şimdi bir telefon alma planımız var ve karım diyor ki o yeni aldığım telefonu ben kullanayım. Ama telefon kapandığında çift telefonu sen kullan.
<laughs> Ondan sonra değişelim. Çok mantıklı bence. Şimdi öncelikle şöyle düşünüyorum. Bak Japonya tatilindeyiz. Evo bak geldiğimizden beri bir hafta olacak. Telefonda sadece bir şeylerin fiyat fotoğrafları var. Başka var mı bir şey? Fotoğraf?
Var, çok az.
Hiçbir şey yok.
Sevdiğim mekanların fotoğrafları var.
Şöyle uzaktan yamuk bir şekilde sevdiğim mekanları falan çekmiş. O kadar gerçekten. Hiçbir şey yok. Ben diyorum ki telefon boşa gitmesin. <laughs> Hani o kadar güzel bir telefon alınacaksa hani ben kullanayım ama çift telefon yapmam gerektiğinde ben onu yapamam. Ben o zaman onu sana veririm dedim. <laughs> Sonra ama çok mantıklı bir şey söyledim. Kabul et, mantıklı oldu. Şimdi bak.
Kabul görmedi bu da.
Bakın şimdi. Bak çantam var. Evo'nun çantasını göstereyim. Yok. Gördünüz mü? Yok. Çünkü
Çünkü şu montta 2 tane. Hatta 4 tane cep.
ne?
Bu pantolonda 2 tane cep var. 6 tane cebim var.
Cebinde ne var senin? Cebinde ne var?
Telefon, ıslak mendil, peçete.
Cüzdan. Ha bak ben Evo'nun eşyalarını artık kendi eşyalarımı bütün gün çantamda taşıyorum.
Mesela benim eşyam ne var senin çantanda?
İlaçlarını şu anda. İlaçların hepsi bende.
Ver lan.
Peçeten bir tanesi bende. Bir tane kabı peçetenin bende.
Ver. Ver bana geri ver.
Her şeyin bende.
Ver bana geri ver.
Tamam mı? Şimdi bunu taşımıyorken zaten iki telefona geçtiğinde de ben taşıyacağım yani. O yüzden çok mantıklı geliyor bana bu fikir. Şu an buldum ve <laughs> çok etkiledi beni bu düşünce.
Burası meşhur bir yer galiba.
Her yer diyor sanki karım tam şu an öksürmenin sırası değil. <laughs> Şaka şaka helal. Şimdi diyor sanki karım ben çekerim her şeyi. Ben buna bayılıyorum zaten.
Ben
O telefonun hakkını veririm diyorsan o zaman tamam. O zaman sen bilirsin.
bu arada sana çekebilirsin benim telefonumdan sonuçta.
Ama ayrı olduğumuz anlarda ben sen sürekli telefonu nasıl isteyeceğim ha elinden?
Pardon ama biz ne zaman ayrıyız?
Değiliz ama mesela ben şimdi seninle yan yana yürüyorum böyle.
Kameraya dalmışken yolu kaçırdım.
Ben şimdi seninle yan yana yürürken telefonları seninle verir misin bana?
Veririm.
Ne yaparsın?
Veririm.
O zaman tamam, bu kayıt <laughs> altına alınmış oldu. Şimdi nereye gidiyoruz? Bak Evoş'a Ne kadar iyi bir insanım ya. Evoş'a raket bakmaya gidiyoruz. Osaka'dayız ve Osaka çok kalabalık dostlar. Biz günlerdir bu arada böyle bir şeylerden az az yiyelim diyoruz. Az az yiyelim, her şeyi deneyelim diyoruz.
Bunu Osaka'da çok iyi başardık.
Evet, Osaka'da bu çok iyi başarıldı. Ondan önce hep çok aç oluyoruz. Paylaşamıyoruz yani. Hep böyle hep bekliyoruz. Ay Evo şuraya bakabilir miyiz?
Ve bugün udon denemeye geldik. İlk defa ben udon yiyeceğim.
Ben de ilk defa udon yiyeceğim. Ramen çok yiyoruz. Ramen'i ramen diyorlar.
Diye okuyorlar, evet.
Ama biz hala ramen diyoruz. Çünkü ramen demek çok garip geliyor.
Sanki yanlış bir şeyler yapıyormuşum gibi geliyor bana.
Evet. Ramen çok seviyoruz bu arada. Yani
Bir de bizde şapırdatmak bayağı ayıp bir şey ama Japonlar ya da işte buradaki insanlar ramen ya da udon yerken bayağı böyle höpürdeterek yiyorlar.
evet. Biz de bunları yerken bu arada üstümüz başımız sürekli leke oluyor. O yüzden böyle önlük veriyorlar hep buralarda aslında. Önlük sorduk ama yokmuş.
Yokmuş. Burası fazla yerel demek ki.
Evet. Ne önlüğü demiş olabilir bize içinden. Udon tutmak daha kolay.
Tamam.
Çok sıcak ama şu anda.
Höpürdeterek yemek normal kabul edilse de çıkamıyorum o çizgiden.
Evet, ben de sanki Allah Allah yüzüme sıçrattım. Sanki ayıp bir şey yapıyormuşum gibi geliyor.
Evet.
Böyle limonya olduğumuz için birazcık dedik böyle bir şeyler yiyelim. Nurlar da şu an tempuracıya gitti. Oradan sonra buluşacağız.
Lezzetli. Sen tadından alsana be.
Çekemiyorum ki.
Bir tadına baksana yani bir. Çok uzun zamandır tenis raketi almak istiyordum. Bugün çok şükür onları da aldık.
Evet.
Kafalar rahat biraz.
Evet, bu konuda çok mutluyuz. Türkiye'nin yani yarı fiyatı mı? 3'te 1 fiyatına mı?
İşte bir fiyatı.
3'te 1 fiyatına tenis raketimiz oldu ikimizin de. Biz normal tenise gidince oradaki raketlerle oynuyorduk ve oradaki raketler çok kötü. İstediğimiz gibi değil, hiç elimizde tutamıyoruz falan. Mesela bana büyük geliyor, Evo'ya küçük geliyor, elimizden kayıyor falan. Kendimize uygun olduğunu düşündüğümüz raketleri aldık.
Bu arada ben udonu sevdim.
Hı hı. Ben de. Yakaladım seni.
Kameralardan kaçıyordum. Yakalandım.
Araya geçmedi, araya geçmedi. O kol bağlı mı?
Bağlı. Bak ikisini de bağlı.
Yine olmadı.
Aha.
Hadi be.
Allah seni ne yapmasın.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Hileli lan bu. Hileli.
Vallahi hileli.
Atma.
At at. Aşkım ne yaptın? Bırakacak mıyız? Kaçıncı oluyor?
Bu zaten
Kumar, kumar böyle bir şey.
bence zaten birkaç kere oynadıktan sonra tutuyor olabilir mi?
Kaç kaldı?
Bak ne yapıyor?
İnsanı bağlamak için.
Bak. Yakınlaştı ya. Biz buradan uzaklaştığımızda görevli geliyor, kapıyı açıyor, tekrardan uzaklaştırıyor.
Ya yalan.
Sıfır şaka.
Yapıyorlar bu arada.
Oha.
İnsanlar tepki alamasın diye değil mi?
Evet bence. Ya oynama artık.
Saldırıyor geliyor, uzaklaştırıyor.
Geliyor. Aynen.
Parası bitti kızın. Bu kadar parası kaldı.
At. Bunlar bağlı değil mi birbirine?
Şimdi bak gökten bir yakalayacak.
Bak şu an bir mümkün duruyor Merto. Merto bütün mümkünlerin kıyısındasın.
Merto'nun sevdiği yerler.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel. Hadi oğlum. Sık.
Bu artık ayıp. Bu ayıp bir şey.
Ben dedim bile bile yap.
Ayıp bir şey bu.
Bak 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 bak.
Eyvah.
Koyuyorlar.
Bir daha söyle.
Alınmayacak pozisyona koyuyorlar. Bak hepsi aynı pozisyonda.
Evet. Uzağa koyuyorlar bunları alıp. Ben en çok şunu beğeniyorum. Bir de bunu beğeniyorum. Bir de şurada takoyakili var. Ay takoyaki miydi bu?
Evet, takoyaki.
Nuru tuttu bir tane bu arada.
Kazandım ben.
Tek kazanan o oldu gruptaki.
Hem de markette ayaküstü çat çat bu kadar.
Evet. Bence uğraşınca olmuyor bunlar bu arada.
Bak bak yine şerefsizler.
Bak yine yerini değiştiriyorlar. Uzağa koyuyorlar.
Orada alındı ya bir tane. Ne yapıyor şu an? Bir tane alındığı için yerine koyuyor.
He.
Evo ileride solda. Bir dakika.
300 metre sonra
Konuşurken kilitledi geri. Merhaba evimiz. Biz geldik. Geldik dostlarım evimize. Yarın hava yağmurluymuş burada. O yüzden bol bol dinleneceğiz. Bu beni çok mutlu etti. Böyle arada bir şeyler yemeye içmeye çıkıp geri geleceğiz. Böyle gezi planı yapmadık yarına. Fark ettiyseniz benim de sesler gidik. Bizim zaten Evo ile hep şöyle oluyor.
Birimiz hastaysa diğerimiz birkaç gün içinde hasta oluyor yani. İlk kimin olduğu hiç fark etmez. <laughs> O yüzden bakalım dinlenmek yarın biraz iyi gelir. Buradaki bitkisel bir şeylerden aldık bir de böyle bizi toparlasın diye. İyi geceler. <laughs> Sonraki günlerde görüşürüz. Görüşür müyüz? Görüşürüz daha. Daha çekeceğim, görüşürüz. Alışveriş günlerimiz falan vardı. O günler çekemem herhalde diye düşündüm ya. Ama başka gün daha vardı. O gün çekerim. İyi geceler. <laughs> Otel odasında iki kaldığımız Tokyo'da da burada da aynı otelin şubeleri ya Monday'ler. <laughs> Bunlarda şöyle bir sprey var. Çok ilginç bir şey gösteriyorum. Kıyafetlerdeki kokuyu alması için. Şimdi mesela benim montum artık biz sürekli barın önünde oturulan mekanlar olduğu için kızartma kokuyoruz maalesef. O yüzden böyle montlarımıza, şu an yıkama imkanı olmayan giysilerimize bunu sıktığımızda nötrlüyor kokuyu. Kokuyu alıyor. Bununla ünlü bir şey. Yani çok alıyor mu bu arada? Dürüst yorum yapmak gerekirse çok almıyor. Ama psikolojik olarak sanki biraz hafifletmiş gibi geliyor bize. O yüzden her gece bunları sıkıyoruz böyle. Şöyle kıyafetlerimize şöyle yapıyoruz. Ben böyle bir ceketi üst üste üst üste giydiğimde, döndüğümde bir daha çok uzun bir süre hiç o ceketi giymek istemiyorum. O kadar çok soğuyorum ki. Yeniden iyi geceler dostlarım. İyi geceler. <laughs>